Modanın mekan, mekan gezegeni David People Cafe Food. Kütahya'ya yeni bir soluk kazandıracak, sosyal yaşamın merkezi olacak David People Cafe çok yakında siz değerli Kütahyalılarla Atatürk Bulvarı'nda buluşuyor. İddialı tasarımı, geniş menüsü ve hızlı servisiyle gönüllerinizi ve damağınızı fethetmeye geliyor. David People, Kütahya'ya hizmet sektörüne dinamik ve yenilikçi bir anlayış getirecek. Aktaşlar Mimarlık, Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, beş Taksim bir, Kütahya. Telefon sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yirmi üç on beş doksan altı. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya. Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz doksan yedi otuz dört altmış iki. KUTBO'dan yedi yüz aileye gıda yardımı. Kütahya Ticaret Borsası, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin de desteğiyle her yıl olduğu gibi bu yılda Ramazan ayında ihtiyaç sahibi aileleri unutmadı. Kütahya Ticaret Borsası yardım faaliyetiyle ilgili bilgi veren Yönetim Kurulu Başkanı Altınkaya, TOBB ve Kütahya Ticaret Borsası olarak sosyal sorumluluk ilkesi çerçevesinde her yıl Ramazan ayında ilimiz ve ilçelerimizdeki ihtiyaç sahibi ailelerin bütçesine katkıda bulunmak için gıda yardımında bulunduklarını belirtti. Bu yılda yedi yüz paket gıda yardımı hazırlatılarak KUTBO Yönetim ve Meclis Kurulu üyelerimiz aracılığıyla ilimiz merkez, belde ve köyleri ile ilçelerinde tespit edilen ihtiyaç sahibi ailelere bizzat ulaştırdık dedi. Altınkaya, İslam alemi tarafından birlik, beraberlik ve yardımlaşma ayı olarak kabul edilen Ramazan ayında ihtiyaç sahibi ailelere yardımlarının devam edeceğini sözlerine ekledi.